gerçekleşen arasında çok büyük bir fark olacak. Çünkü bu da bizim zaman algımızla ilgili bir mesele. Bazı şeyleri çok yaptığımızı, bazı şeyleri de çok az yaptığımızı zannediyoruz. Mükemmel programlar yapar hale geleceksiniz. Geleceğimizi daha güzel hale getirmemiz mümkün olacak. Merhaba arkadaşlar, ben Said Bayraklılar. Bugün zaman yönetimi hakkında konuşmak istiyorum. Daha önceki videolarımızda endüstri devrimiyle birlikte artık insanların çalışma hayatından çekildiğinden ve bu sürecin gittikçe yapay zeka ile birlikte hızlanacağından bahsetmiştik. Ve insanların giderek artan bir sayıda evden çalışmaya başlayacaklarından bahsetmiştik. Fakat evden çalışmak birilerinin zorlayıcı bir otoritenin olmadığı durumlarda gerçekten zor bir hale gelebiliyor. Bununla ilgili spor salonuna yazılıp gidemeyen arkadaşlarınızdan biliyorsunuz. Daha önce de bu konulardan bahsetmiştik. Bunun için öz liderlik çok önemliydi ve bu konuyla ilgili bir video çekmiştik. E, zaman yönetimi ile ilgili de yapmamız gereken en önemli kısımlardan bir tanesi veri yönetimidir. Bununla ilgili de bir video çekmiştik. Veri yönetiminin önemini anladık, öz liderliğin önemini anladık. Şimdi gelelim zaman yönetimini nasıl yapacağımıza. Dediğimiz gibi herhangi bir şey yönetmek istiyorsak öncelikle yeterli veriyi toplamamız gerekiyor. O zaman biz de zamanla ilgili verilerimizi toplamamız gerekiyor. Yani ben acaba zamanımı nereye harcıyorum? Bunun için elimize bir kağıt, kalem veya elektronik bir cihaz alarak kayıt altına almaya başlamamız gerekiyor. Elektronik uygulamaları kullanmak kağıt kalemle yazmaya göre bazı avantajları var. Mesela elektronik uygulamalar kullanırsanız hem telefonunuzdan hem bilgisayarınızdan ulaşabilirsiniz. Hem her yere sizinle birlikte gider. İstediğiniz zaman açıp bakabilirsiniz. Zaman yönetiminde en önemli karar vermemiz gereken konulardan bir tanesi, biz programımızı günlük mü yapacağız, haftalık mı yapacağız, aylık mı yapacağız? Günlük yapılan programlar çok uygulanabilir olmuyor. Çünkü gün içerisinde bazı beklenmedik şeyler olabiliyor ve günlük programımızı etkiliyor. Bunun yerine haftalık programlar yapmak daha avantajlı olacaktır. Aylık programlar ise çok uzun kalıyor. Yani mesela düşünün, siz bir ay içinde yapacağınız şeyler karar veriyorsunuz fakat bir ay içinde bir sürü şey değişiyor. Siz değişiyorsunuz. Haftalık program en uygulanabilir halde olduğu gözüküyor. Yani mesela bir saat günde kitap okuyacağım demektense haftada yedi saat okuyacağım demek daha gerçekleştirilebilir bir hedef olarak görünüyor. Neden? Çünkü mesela bugün bir saat kitap okumam gerekiyor ama beklenmedik bir olay çıktı ve ben o bir saati okuyamayabilirim. Ama haftalık yedi saat dediğimde bugün okuyamazsam yarın bunu telafi edebilirim. Aylık program yaptığım zaman bu sefer de gelecek hafta ve sonraki haftalarda bazı fikir değişikliklerine gidebilirim. Belki kitap okumak istemeyeceğim. Belki yeni bir şey programa katmak isteyeceğim. Aylıkta çok uzun bir süreç olacaktır. İdeali haftalık gibi duruyor ve ben de haftalık program yapıyorum. Zaman yönetiminin en önemli kısımlarından bir tanesini veri toplamak olduğunu söylemiştik. Peki biz bu veriyi nasıl toplayacağız? Plan yaparak toplayacağız. Yani programlayarak toplayacağız. Yani ben diyeceğim ki gelecek hafta şu kadar saat şu işi yaparım, bu kadar saat bu işi yaparım, bu kadar saatte bu işi yaparım diye bir tahmin yürüterek bir plan oluşturacağım.
Ve bir hafta sonra bakacağım. Gerçekten benim öngördüğüm gibi gerçekleşmiş mi? Siz de fark edeceksiniz ki öngörülerinizle gerçekleşen arasında çok büyük bir fark olacak. Çünkü bu da bizim zaman algımızla ilgili bir mesele. Bazı şeyleri çok yaptığımızı, bazı şeyleri de çok az yaptığımızı zannediyoruz. Bazı sıkıcı şeyler gerçekten bize uzun gibi geliyor. Bazı lezzetli şeyler de çok kısa gibi geliyor. Ne kadar televizyonun karşısında kaldığınızı veya ne kadar bilgisayar oynadığınızı fark ettiğinizde şaşıracaksınız. İşte programınızı buna göre ayarladığınızda, yani öngörülerinize göre ayarladığınızda bir hafta sonra öngörülerinizin ne kadar doğru olduğunu göreceksiniz. Sonra tekrardan gelecek haftayı planlayacaksınız ve daha sonraki hafta biraz daha güzel olacak. Sonra yine bir sapma olacak. Ona göre tekrar ayarlayacaksınız. Böylece zaman geçtikçe mükemmel programlar yapar hale geleceksiniz. Bu sayede hangi işe ne kadar zaman ayırdığınızı görebileceksiniz. Bu sayede başka işlere yeni zamanlar ortaya çıkartmak için hangi zamandan kısmanız gerektiğini de anlamış olacaksınız. Nerelere ne kadar zaman harcadığınızı anlamak zaman yönetiminin birinci şartıdır. Şimdi haftalık programları yaptık diyelim ve daha sonrasında haftanın sonunda değerlendirme yaptık. Mesela diyelim ki ben beş saat kitap okumak için bir öngörüde bulunmuştum ve haftanın sonunda üç saat okuduğumu fark ettim. Ve artık bir haftalık değerlendirme yapacağım. Ben neden acaba beş saat öngördüğüm halde üç saat kitap okudum? Acaba beş saat okumam gerekirken üç saat okudum, tembellik mi ettim? Yoksa ben zaten üç saat okuyacaktım da yanlış öngörüden bulundum. Yani hata öngörüde mi, uygulamada mı? Bunu fark edip bunlar arasında düzenlemeler yaparak, zamanımızı yöneterek, her haftamızı güzelleştirerek geleceğimizi daha güzel hale getirmemiz mümkün olacak. İşte bu konuyla ilgili detaylı bilgi için Mustafa Acungil'in Çevik Yaşam kanalını ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten Mustafa Acungil bu konuyu çok güzel bir şekilde izah ediyor. Zaman yönetimi ile ilgili benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Siz de fikirlerinizi yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.